Kendi düşen ağlamaz. Beni severmiş o halde kendi düşen ağlamaz.
Alize, ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum ben?
Doğru mu gördüm ben?
Ee, neden bahsediyorsun sen?
Minibüsten indin ya biraz önce.
Ha, e, sen onu diyorsun. O şey, e, sosyal deney.
Nasıl yani?
E, sosyoloji dersi için toplu taşıma araçlarının toplum psikolojisi üzerindeki etkileri, e, insanların toplum içinde öne çıkma psikolojisini etkileyen sebepler ve bu sebepleri besleyen...
Evet, o sebepleri besleyen.
E, sebepler diyorum işte Hazal, genel yani.
Ha, sen sosyal deney yapıyordun.
<laughs> Evet, sosyoloji dersi için.
Bir dakika. Biz sosyolojiyi birinci sınıfta aldık.
Hadi ya, e, geç kalmışım desene. Ama inan bu dersi birinci sınıfta bu deneyle geçseydim kesin okul birincisiydim. E, sana da tavsiye ederim, çok farklı, çok müthiş bir deneyim.
Sağ ol canım, ben almayayım. Ben şimdi çok başka deneyimlerin peşindeyim. Çok farklı, acayip bir çocuk ekledi beni.
Acayip olduğunu nereden anladın?
Kızım stalkladım herhalde. Çocuk çok değişik yani. Bir gün Bağdat'ta, bir gün Tokyo'da paylaşım yapıyor. Çok seyyah biri.
Seyyah bir ruh. E, henüz bedenini bulamamış herhalde. Tokyo, Bağdat çok...
Alize, ya aç şu at gözlüklerini ya. Biraz geniş düşünsene kızım. Çocuk çok acayip bak.
Ha.
Ne diyorsun?
<laughs> Ha.
Ekleyeyim mi? Alize, ekleyeyim mi? Baksana. Nasıl ya, inanmıyorum. Biliyorum. Mükodimo aşko.
E, nereden çıktı şimdi bu?
İşte hayat sürprizlerle dolu. Ya, ne diyorsun ha? Ekleyeyim mi?
Ekle ekle.
Ekleyeyim. E ver de ekleyeyim.
Babamı gördünüz mü?
Sana da günaydın Alizeciğim. Ve hayır, Nurettin amcayı görmedik. Ama muhtemelen sen evden çıkmadan önce görmüşsündür.
Erken çıkmış, arabayı kapıda görünce. Günaydın hepinize.
Alize, bu kıyafetin hali ne? Babaannenin sandığını falan mı karıştırdın?
Yeni bir tasarımcı keşfettim. Yakında siz de duyarsınız ismini.
Ha yani <laughs> bence de çok değişik bir havası var değil mi? Yani hem eklektik hem otantik, böyle değişik olmuş.
Evet, hatta babaannemde de vardı biliyor musun?
Cahil cahil konuşma Hazal. Tam bir vintage esintisi taşıyor. Şuna baksana.
Ya yok aşkım, ben beğendim, bayıldım zaten.
Ben kemer detayını sevdim.
Boş ver şimdi. Beni de götürüyorsun tamam mı? Hem de hemen.
Beni de, beni de.
<laughs>
Aa, götüreyim tabii. Ama gerçekten gurur duyuyorum sizin gibi arkadaşlarım olduğu için. Hem ne demiş ünlü bir modacı? Modayı ya bilirsiniz ya da bilmezsiniz. <laughs>
Alize ne haber? Geldin ha?
İyidir. Ee, babamı gördün mü? Arabası kapıda.
Evet evet, babamın yanında.
İyi, ben bir bakayım o zaman. Hadi kaçtım ben.
Alp. Alp. <laughs> Seni buraya hangi rüzgar attı?
Ne var?
Tuğçe o da soru mu ya? Tabii ki Alize Rüzgarı.
Hı? <laughs>
Ne alakası var? Babamın oteline gelemeyecek miyim?
Gelirsin. Hatta bence daha sık gelmelisin.
Hı.
Çok iş var ya, ondan diyorum.
Hı hı.
Günaydın güzel kızım benim.
Ne işin var burada baba?
Ne işim olacak babacığım bak. Otelimi kontrol etmeye geldim.
Özledim demiyor da.
Bir de seni ben çok özledim.
Yokluğumu fark ettin yani.
Alize.
Ee, Sinem'le aranız nasıl?
Ya sen şimdi boş ver onu. Sen ne yapıyorsun? Her şey yolunda mı? Var mı bir sorun ha?
Yo, niye olsun ki? Gayet mutluyum ben.
Oh ne güzel. Tamam, çok güzel. O zaman öğlen bir yemek yiyelim mi şöyle baba kız karşılıklı, ne dersin?
Ha, burada boy göstererek kendini affettireceğini sanıyorsan yanılıyorsun baba.
Güzel kızım, ben sadece sana yakın olmak istedim.
Bana mı yoksa Sinem'e mi?
Alize.
Neyse, benim çok işim var.
İnatçı keçi ya. İnatçı keçi.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.